Herkese selamlar aşklarım. Nasılsınız bakalım? Ne zamandır YouTube'a içerik üretmiyordum. Ne zamandır video çekmiyordum. Sonunda geldim. Umarım bu sefer düzenli çekebileceğim. Gerçi okul açılacak. Şimdi düzenli yapabilir miyim bilmiyorum ama elimden geleni yapacağım. Yani daha aktif olmaya çalışacağım diye umuyorum. Ve ben bugün buraya ne için geldim? Renklerden bir tahmininiz vardır. Her taraf. <laughs> Her taraf mor. Peki mor ne olabilir? Hazır Halloween'da yaklaşıyorken ve ben tam bu sıralar Halloween'ın havasına aşırı uyan bir kitap çıkarmışken, evet, kalıntıyı çıkarmışken dedim ki neden kalıntı kutulu seti detaylıca tanıttığım, konusunu anlattığım bir video çekmiyorum dedim ve sizlere bu videoyla geldim. Peki şimdi kalıntı henüz yeni satışa açıldı, yeni çıktı. Kalıntıyı ben on yedi yaşında yazmıştım ve daha önce farklı bir yayın evinde basılmıştı. Şimdi yeni yayın evime geçince sevgili Indigo Yayınları'nda kalıntıyı tekrar bastırdık. Eski baskısında kalıntı iki kitaptı. Ama bu baskıda artık kalıntımız tek kitap. Peki neden böyle bir şey yaptım? Bu sırada size ışık patlaması olmasın, size kitabımızı göstereyim. Şeytan sadece yapılan kötülükler için bir kılıftı. Kendi sözünü de unutmaz. Bir de bu sözü o kadar çok kullandığım bir söz ki yani. Benim B on iki eksikliği. Şöyle göstereyim. Neden tek kitaba indirdik? Tamamen okuyucu odaklı düşündüm. Daha önce zaten çıkmış bir seriydi ve okumayanlar, daha önce almayanlar için benim için öncelik rahat ulaşılabilir olması kesinlikle. Ve e, toplam sekiz yüz yirmi sayfa civarında bir kitabımız çıkmış oldu. İki kitap olunca her zaman maliyet daha fazla oluyor. Benim için sizlerin rahat alması her şeyden önemli aşklarım. Şöyle size kutuyu yakından göstereyim. Ve yavaştan kutuyu açalım. Kalıntı şöyle, kutusu şu şekilde açılıyor bu arada. Şimdi ilk önce kitabımı inceleyelim. Evet, gittim. Nereye gittim? Bu YouTube'u neden bıraktığımı hatırlamaya gittim. Alanım yetmiyor diye. Alanım yetmiyor diye benim yine kapandı. Ben bu videoyu kapattıktan sonra kendime yeni telefon almaya gidiyorum. Ben buna dayanamıyorum. Ben buna katlanamıyorum. <laughs> Neyse en sonunda en son ne yapıyorduk? Biz kutu açıyorduk. Neyse aşklar, ben sakince devam ediyorum. Edebilirsem.
Size kalıntının kutunun içeriğini gösteriyorum. Şimdi içinden neler çıkıyor? İçinden bir adet poster, bir adet defter, bir adet rozet, dört kart ve bir ayraç çıkıyor. Alın, kartlarımız alıntı kartları, size şöyle yakından göstereyim. Arkalarında alıntılar var. Bunda ne yazıyor? Artık bir intikam meselesi değildi. Bu bir savaştı ve bu savaşı kazandığım gün aslında kaybedeceğim, kaybedeceğin henüz farkında değildim. Biraz eğik yazılmıştı. Benim gözler bazen gidiyor. İkinci kartımız şöyle. Burada da diyor ki bir kafesteydi sanki ve çıkışı yoktu. Daha önce hiç bu kafesten çıkmak istememişti. Ancak çıkmak istediğinde kafesin onu boğacağından haberi yoktu. Yazmışım ya. Gerçekten yazmışım. Sonra şöyle bir ayracımız var. Şöyle. Artık geri kalan alıntıları da siz okursunuz sonra. Hemen bu kadar göster. Hepsini tek tek okumayayım şimdi. Bunlar alıntı kartlarımız aşklarım. Bir adet de şöyle ışık yansıma yapmasın. Her tarafım mor oldu. Şöyle önlü arkalı bir ayracımız var. Burada alıntı yok. Çünkü alıntı kartlarımızda yeterince alıntı olduğunu düşünüyorum. Bir de şöyle tatlış mı tatlış çantalara takacağımız bir rozetimiz var. Ve posteri de göstereyim. Posterimiz de şu şekil. Tam duvara asmalık. Film posteri gibi. Değil mi? Şimdi kapatmakla uğraşmayayım. Kapat. Ha, kapandı. Ve son olarak, son olarak kitap var mı? Ondan önce kutudaki materyaller açısından şu mükemmel defterimiz var. Şu defteri size göstermek istiyorum. Burada yine bir alıntımız var. İçi şu şekil. Şöyle perfect bir şey. Ben normalde genelde kendi kitaplarımın defterlerine yazıyorum kurgu defteri olarak. Ve şimdi yeni kurgu defterim belli oldu. Zaten Cookie'm o kadar çok not tutmak gerektiriyor ki şimdi yeni şeye geçeceğim büyük ihtimalle. Deftere geçeceğim. Ondan öncesinde, on, ondan öncesinde ne, ne diyordum ki ondan öncesinde? <laughs> Benim dikkat dağınıklığım. Geliyorum size kitabı göstermeye. Şimdi kitabımız metalize baskı ama şu altın yaldızlar lak. Hem altın yaldız hem lak. Bu yüzden her ışıkta bu kitabı farklı göreceksiniz. Ve bu kitabı alıp canlı baktığınızda güneş ışığında ayrı, yapay ışıkta ayrı göreceksiniz. Yani böyle Aynı şekilde arkası da böyle. Bazı ışıklarda arkadaki gölgeler, kalenin gölgeleri daha keskin duruyor. Ama asıl ortaya çıkan şey bizim şu müthiş kalemiz. Müthiş, bekle, müthiş değil, içinde haris var. Spoiler verdim. Bir de bu kitap full yan boyamalı çıktı. Yan boyaması yok. Diyeceksiniz ki bu fiyatı arttırmaz mı? Yayın evim sağ olsun. Yayın evimle fiyatını normal yan boyaması kitapla aynı çıkarttılar. Ve ben fantastik kitaplara yan boyamayı çok yakıştırıyorum. Haksız mıyım? Her yerinde boya var. Ve kitabı açtığımızda, ha bir de şunu soruyorsunuz. Bu kitabın şömizi yok mu? Hayır, yok. Bu direkt sert kapak ve karton kapak olarak çıktı. Ekstra şömiz eklemedik. Öyle uygun <laughs> gördük. Ya e, şöyle, bence ekstra şömiz olsaydı şu kapakta verdiğimiz şu canlılığı, şu ışık yansımasını o kadar da iyi veremez. Gerçi Ateşpare'de de verdik ama kalıntının havasına, yan boyamasına bence şömizsiz daha çok yakıştı. Kalıntı bir cilt, e, ciltli diyorum, bir sert kapak, bir de karton kapak seçenekleriyle mevcut aşklarım. Bir de içine göstereyim size. Şöyle bir yan kağıdımız var, tamam mı? Yan kağıdı geçtikten sonra burada kitap ismi falan. Burada şöyle mükemmel bir Spotify kodumuz var. Arka tarafta. Şimdi burada hani şey yok ya. Konu anlatımı yok ya. Bu kitabın konu anlatımı nerede? O da içinde. Bu kitapta her şeyi biraz ters değişik yaptık. Zaten kitap da çok değişik bir kitap. Okuyunca anlayacaksınız ne demek istediğimi. Burada yazıyor. Konu burada. Ve aralarda bazı e, çok perde sayfa yok mu? Zaten çok fazla kalın olduğu için perde sayfa sadece bir iki üç yere falan ekledik. Giriş kısımlarını ekledik. Az önce mesela girişi gösterdim ya, bu şey Spotify. Ondan sonra gelen kısım mesela. Bir, bir tane daha var yerimiz. Yerimiz. Perde sayfamız. Toplam üç tane vardı sanırım. Şimdi kitabımızın konusuna geçelim. Ezel adında bir psikiyatristimiz var. Ezel yurt dışında yaşıyor, yurt dışında doktorluk yapıyor ama bir gün ülkesine dönmeye karar veriyor. Ülkesine döndükten sonra ünlü bir iş insanından mail alıyor. Barbaros Özekli'den. Barbaros Özekli diyor ki benim kızım şizofren hastası ve Ezel de genelde şizofren hastaları üzerinde çalışıyor. Bunun sebebini de kitapta öğreniyoruz. Diyor ki benim kızım şizofren hastası ve ben kızımı tedavi etmeni istiyorum diyor. Ezel de tabii olur, neden olmasın diyor. Ama Barbaros'la buluştuğunda Ezel şöyle bir şey öğreniyor. Kızını kalede, kızın yaşadığı kalede tedavi etmesi gerekiyor. Barbaros diyor ki benim kızım çok küçük yaştan beri bu kalede ve bu kaleden çıkmayı kabul etmiyor diyor. Şu kale, evet, adamın kalesi var. Şehir dışında ürkütücü bir kale.
Diyor ki benim kızım sadece burada kabul ediyor tedaviyi. Ezel ilk başta yok falan çekiyor. Sonra bir rüya görüyor Ezel. Rüyanın ardından kıyamıyor, gidiyor Carmen'i tedavi etmeye. Kızımızın adı Carmen. Ezel gidiyor kaleye yerleşiyor. Carmen'le tanışıyor. Carmen'e ilk bakışta bir etkileniyor. Asla etik olmayan bir şekilde bu arada. Asla desteklemiyorum. Ve biz tüm kitabı Ezel'in gözünden okuyoruz. Yani erkek bakış açısıyla nasıl tüm kitabı yazdım bilmiyorum ama bu kitabın erkek bakış açısıyla yazılması gerekiyordu. Sizin bu tüm şokları yaşayabilmeniz için. Neyse Ezel yerleşiyor kaleye. İçinden şey diyor, burası diyor normal insanı da delirtir. Normal bir yer değil diye düşünüyor. Ve Ezel o kalede tuhaf şeyler seziyor. Ve Carmen'le konuştukça bakıyor ki Carmen şizofren hastalığının belirtilerini taşımıyor. Ezel'in kafa allak bullak. Sonra Ezel Carmen'le burada vakit geçirdikçe evde değişiklikler fark ediyor. Evde bir şeyler var. Ve bu şeyler normal değil. Carmen'in vücudunda yaralar, diş izleri fark ediyor. Ve Ezel gerçeklerle yüzleşiyor. Sizi şoklardan şoklara sürükleyecek. Özellikle ortalarındaki bazı sahneler ve final sahneleriyle ağzınızı açıkta bırakacak bir gotik fantastik kitap. Bu kitabın diğer fantastik kitaplara göre şöyle bir farkı var. Tamamen fantastik bir evrende geçmiyor. Normal bir hayatın içinde fantastiklik var. Özellikle ikinci kitap, ikinci kitapta, yani kitabın yarıladığınızda artık tek kitapta oluyor. Kitabın yarısına geldikten sonra gerçekten beyninizi hissetmeyeceğiniz yerler olacak. Bazen diyorum ki ben bunu <laughs> hangi kafayla yazmışım. Öyle bir kitap arkadaşlar. Ve Carmen'le Ezel'in başına neler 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 geliyor. Umarım okursanız seversiniz. Umarım keyif alırsınız. Ben bu kitabı küçük yaşta yazmış olmama rağmen kurgusuna bayılıyorum. Gerçekten bence o yaşta yapabileceğim en güzel şeyi yapmışım kendime. Böyle güzel bir kitap hediye etmişim. Kendimle ne kadar gurur duysam az. <laughs> Umarım siz de kalıntıyı seversiniz. Sıradaki YouTube videomun konusu ne olsun isterseniz lütfen yorumlara yazın. Cool Kıyım için bir şey çekmeyi planlıyorum. Cool Kıyım'da yaptığınız yorumları video yapıp, yorumları video yapıp okuyup paylaşım yapıp <laughs> sürekli şöyle ışıkta oynatasım geliyor. <laughs> Çok güzel değil mi? Baksanıza. Baksanıza ya. Yavruma bakın. Bayağı kalın bir yavru.
Öyle arkadaşlar, aşklarım, arkadaşlar niye takıldık bilmiyorum. Ben size hep aşklarım derim. Öyle aşklarım, umarım seversiniz kalıntı kitabımı. Sıradaki YouTube videom için bana aşağıda yorumlarda fikir belirtmeyi unutmayın. Ayrıca kalıntıyı okuduğunuzda fikirlerinizi de gelin yoruma yazın. Yorumda birlikte konuşalım. Aklınıza takılan bir şey olursa da yorumlarda sorabilirsiniz. Başka diyecek bir şeyim var mı? Hı, kanalıma abone olmayı ve videomu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı unutmayın aşk, aşklarım. <laughs> Konuşamıyorum. Öyle bebişlerim. Kalıntı, bir de son bir uyarımı yapayım. Bir tık içinde ürkütücü şeyler taşıyor. Ben bu kalıntı kitabını korku kitabı olsun diye yazmadım. Sadece gerilim olsun diye yazdım. Korku kitabını korku kitabı olarak yazsaydım gerçekten kalıntıyı okuyamazdınız. <laughs> Güven, kendime güven. Ama buna rağmen korkup okuyamayanlar var. Ama bana göre korkunç mu değil. Sadece gerilim öğelerini fazla taşıyor. Ve Haris biraz ürkütücü. Haris kim mi? Okuyunca göreceksiniz. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Sizi öpüyorum aşklarım. Kendinize çok iyi bakın. Gelecek videoda görüşmek üzere. <laughs> Şöyle poz vereyim. <laughs> Kendinize iyi bakın.